Uyan be hey insan, aklını kullan. Gel sözümü dinle, deme ki yalan. Doğanlar ölüyor, var mı hiç kalan? Bir gün sıra sana gelmeden uyan. Kur'an insan hayatına renk verir. Tarikat meyvesi kalbe şevk verir. Her ne ister isen haşredek verir. Kara toprak kabrin olmadan uyan. Gel İslam'ı yaşa, inadı bırak. Zannetme ki Allah insandan ırak. Hayat gelip geçti, işte son durak. Yaşlanıp çaresiz kalmadan uyan. Hani nerede Nemrut, nerede Firavun, nerede dünyaya hükmeden Karun? Mahşeri hatırla, günahtan korun. Saçını başını yolmadan uyan. Kalıcı değildir şan ile şöhret. İnsan bu emlaka etmez mi hayret? Son bir kere düşün, hadi bir gayret. Hayatın renkleri solmadan uyan.
Şeytanın keydinden kendini sakın, nefsi emmareye sen olma yakın. Şirazen bozuldu, kalmadı aklın, ecel kaseleri dolmadan uyan. Kalender Küşadi daldın rüyaya, aklını fikrini verdin dünyaya. Kur'an çağırıyor seni Mevla'ya, dostlar cenazeni kılmadan uyan. Kur'an çağırıyor seni Mevla'ya, dostlar cenazeni kılmadan uyan.